Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Bu yılın en çok beklenen yapımlarından birisi olan Doom serisinin yeni oyunu Doom The Dark Ages'ın geçtiğimiz günlerde bir basına özel sunumu oldu. Biz de oraya katıldık. Böyle beş on dakika arasında bir oynanış gösterdiler bize. Sonrasında geliştiricilerle bir soru cevap kısmı oldu. Orada edindiğim bilgileri bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Oyunun çıkış tarihini de bize söylediler. Onu da videomuzun içerisinde söyleyeceğim. Tabi burada bizim gördüklerimizi, bu sunumda gördüklerimizi siz de E, yanlış hatırlamıyorsam bu videoyu izlediğiniz zaman zaten Xbox Direct sunumunda izleyebileceksiniz. Eğer hani daha detaylıca oynanış görüntülerini görmek isterseniz o sunumu da izleyebilirsiniz. Bu videoda genel olarak benim çıkarımlarımı göreceksiniz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi aslında hemen şu konudan başlayalım. Çıkış tarihi herhalde en çok bunu merak ediyorsunuzdur. Ben en çok bunu merak ediyordum açıkçası. iki bin yirmi beş yılında çıkacağı zaten söylenmişti. Eğer şu an için bir erteleme yaşanmazsa o tarihe kadar oyun on beş Mayıs tarihinde, on beş Mayıs iki bin yirmi beşte çıkacak. PlayStation beş, Xbox Series X, S ve P C için oyun çıkacak. Tarih aslında çok güzel bir tarih. Genelde bu yaz dönemi biraz daha sakin geçer. O yüzden on beş Mayıs açıkçası benim çok hoşuma gitti. Yılın sonu zaten çok kaynıyor şu anda. iki bin yirmi beş yılı zaten enteresan bir yıl olacak. Çünkü hani hem işte G T A altı durumu var, ertelenecek mi onu bilmiyoruz. Bir yandan Nintendo Switch iki geliyor. Onun oyunları gelecektir illaki. Derken zaten Tuna'nla bir video çekmiştik. Bu iki bin yirmi beşte beklediğimiz oyunlara dair. Orada zaten görmüşsünüzdür. Bu yıl inanılmaz dolu bir yıl. O yüzden büyük bir ihtimalle birçoğu ertelenecektir. Ama hani Doom konusu zaten biliyorsunuz. Son iki oyunu da mesela Doom iki bin on altı veya Doom Eternal'da böyle hani buzdolabında çalışabilecek seviyede optimizasyonu iyi oyunlar. O yüzden hani Doom konusunda bir erteleme yaşanacağını ben açıkçası çok sanmıyorum. Genelde hep böyle sağlam basarak geliyorlar. Ama tabii ki böyle ufak böyle hani maksimum bir ay şeklinde bir erteleme de yaşanabilir. Ama işte Cyberpunk gibi veya ne bileyim Assassin's Creed Shadows gibi böyle daha yarım dönem, yarım yıl tarzında bir erteleme olacağını ben açıkçası sanmıyorum. Dilerseniz hemen oynanış kısmıyla başlayalım. Çünkü zaten hikaye ve atmosfer namına öyle çok da bir şey göremedik. Hani atmosferi sadece oynanıştan görebildik. Ama oynanış tarafıyla başlayalım. Orada birkaç tane yakaladığım güzel detay var. Onların bizlere açıkladıkları güzel detaylar var. O tarafla başlayalım. Şimdi öncelikle zaten ilk çıkan bu duyuru fragmanını da görmüşsünüzdür. Oyun böyle daha medieval çağ dediğimiz bir dönemde geçiyor. Orta çağ tarzında bir dönemde geçiyor. Ama aslında silahlara baktığımızda ki Doom'un evrenine de baktığımızda tam olarak öyle bir durum söz konusu değil. Evet, hikaye olarak aslında en başa gidiyor. Ona birazdan geleceğim. Ama hani öyle direkt orta çağ diyebileceğimiz, bizim alıştığımız orta çağ tarzında değil. Ama tabii ki genel ekipmanlar olsun, oynanış olsun biraz ona doğru sürüklenmiş diyebiliriz. Gerçekten de güzel durmuş. Hani işte orta çağda herkes kılıç kalkan gezerken sizin pompalıyla gezmeniz nasıl bir hissiyat uyandıracak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hani herkes kılıç kalkan sizin üzerinize koşarken sizin onlara pompalıyla koşmanız enteresan hissettirecektir ki düşmanlar da öyle tabii tamamen kılıç kalkan durumunda değiller. Daha önceki oyunlardan alıştığımız şekilde yine onların da ateşli silahları mevcut. Burada aslında en dikkat çekici nokta şu. Oyunda zaten fragmanda da görmüşsünüzdür. Bir kalkanımız var. Sol elimizde bir kalkan var. Ucu böyle tırtıklı. Tırtıklı denmez ona. Testere gibi bir şey var ucunda.
Ve hani büyük bir ihtimalle oyunun hani merkezinde en büyük değişiklik olarak o kalkan bulunuyor. Yakın dövüş kısmını biraz daha değiştirmişler. Bu kalkanı aynı God of War'daki gibi atıp geri kendimize çekebiliyoruz. Etrafı böyle testere gibi olduğu için attığımızda geri bize gelirken de düşmanları böyle biçerek geliyor. Bunun dışında videoda böyle gördüğüm kadar işte pompalı, ne bileyim plazma silahı gibi aslında hani orta çağa yakışmayan silahlar da var ama Doom evreni olunca tabii ki işler biraz daha farklılaşıyor. Burada da aslında şunu söyleyebilirim. Mesela pompalıyla bir noktada düşmana sıktığında e, düşman biraz da büyük bir düşmandı. Parçalama efekti gerçekten de enteresan duruyordu. Hani güzeldi. Önceki oyunlarda da vardı tabii ki o vahşeti hep görüyorduk ama bu kadar değildi sanki. Biraz da artık yeni nesil teknolojiden de faydalanarak oradaki o parçalanma efektini çok daha güzel yapmışlar. Kalkan tarafına geri döndüğümüzde gerçekten hani oyunun böyle merkezinde bir sistem gibi duruyor. Yani yakın dövüşe sizi biraz daha itecek gibi duruyor ve açıkçası eğlenceli durduğunu da söylemem lazım. Hani deflect veya ne bileyim işte parryleme gibi seçeneklerimiz de var artık ve onların da rengi düşman saldırırken belli oluyor. İşte morsa deflect atıyorum, yeşilse parryleyebiliyorsunuz gibi, tam detayına hakim değilim. E, bu tarz şeyler de artık söz konusu ve bunu kalkanınızla yapıyorsunuz. Hani kalkanla direkt önünüze alıp e, size gelen saldırılardan da kaçınabiliyorsunuz. Gerçekten hani kalkan biraz da oyunun merkezinde olmuş. Hem hücum hem de savunma kısmında oyunun atmosferini ve oynanışını değiştirmiş gibi duruyor. Ve dediğim gibi gerçekten de eğlenceli duruyor. Her zaman olduğu gibi platformda duruyor. Aslında orada şöyle bir örnek kullandılar. Mesela Doom Eternal için hani zıpla ve ilerle tarzında, bunda kalk ve ilerle tarzı bir benzetme kullandılar. Yani kalk ve saldır gibi aslında. Yine platform mekanikleri var ve yine kalkanı kullanıyoruz burada. Mesela bir bölümde, oynanış görüntülerinin bir bölümünde karakterimiz karşıya doğru zıplıyor ama arası çok büyük bir uçurum, hani direkt olarak zıplayamaz. Zıpladığı zaman kalkanı karşı tarafa atıyor ve sonra kalkanın olduğu yere ışınlanıyor. Sonra tekrar zıplayıp karşı tarafa geçebiliyor. Yani bu kalkan aslında dediğim gibi sadece savunma ve aslında hücum değil, bu platform kısmında da bir hayli kullanılacak gibi duruyor. Eğer bunu göründüğü gibi eğlenceli bir şekilde bize sundularsa gerçekten de güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun bizleri bekliyor. Açıkçası zaten bu konuda Doom herhalde en güvendiğim oyun serilerinden birisi. Hem iki bin on altı hem de Eternal gerçekten de hiç yani böyle akarı kokarı yok, tertemiz oyun diyebileceğimiz seviyede. Dediğim gibi modern silahlar var. Burada yakın dövüş kısmında hani biraz daha orta çağ tarzında silahlar da var. Orada hani güzel bir ayar yakalamışlar gibi duruyor açıkçası. Ve biraz da kendileri de söylediler. Klasik Doom'lara, bu işte doksanlardaki Doom'lara da biraz e, benziyor olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Düşmanların atışları size böyle yavaş yavaş geliyor. Böyle sağa sol kaçabiliyorsunuz. Onlara deflect veya parryleme atabiliyorsunuz. Bir yandan hızlı saldıranlar da var. Bir yandan sizin daha böyle pataküte girdiğiniz daha büyük boyutlu silahlar da bulunuyor. Mesela bazı bir tane silah vardı. İşte sıkıyor sıkıyor sıkıyor, böyle pompalı tarzı bir şey ama biraz da böyle taramalı diyebileceğimiz seviyede. Ve düşmanların kemikleri kırılınca o düşman kemikleri silahın arkasına geliyor. Orada parçalanıp onları bir daha atıyor.
Gerçekten hani tasarım olarak yine muazzam. Aslında tasarım demişken de biraz atmosfer e, kısmına geçebiliriz. Oynanış kısmına dair hani sadece bu kadar görmedik. Birazdan biraz da detaylı bir şekilde geleceğim. Bazı detayları da anlatacağım ama genel olarak silah konusunda hani daha böyle günümüze yakın demek de yanlış olur ama Doom'dan alıştığımız silahlar da var. Bir yandan da gerçekten o kalkan gibi veya işte balyoz gibi Orta Çağ dönemine ait diyebileceğimiz silahlar da bulunuyor ve bunları da Doom evrenine güzel bir şekilde entegre etmişler açıkçası. Düşmanlar yine bildiğimiz gibi şeytan, işte cehennemdeki düşmanlar. Zaten oyunun oynanış bölümlerine baktığımızda işte dungeonlarda geçen var, savaş alanlarında geçen var, kalelerin içinde geçen bölümler var, cehennemin bizzat içinde geçen bölümler var. Yine aslında o Doom'un farklı atmosferlerini ama karanlık ve o vahşi atmosferlerini göreceğiz gibi duruyor. Ve bunu atmosfer olarak da gerçekten de güzel sunmuşlar. Müzik kısmı burada tabii ki önemli bir konu. E, biliyorsunuz normalde Mick Gordon yapardı ve bu konuda üstad diyebileceğimiz bir isim Mick Gordon bu oyunda yer almıyor ama yine de gerçekten de hani bir önceki oyunları aratmayacak seviyede güzel parçalar bulunuyor. Tabii ki bu tamamen çıktığı zaman soundtrack listesi tamamen paylaşıldığında daha net bir şekilde bir yorum yapabiliriz ama benim en azından bize gösterdikleri oynanış görüntülerinde duyduğum müzik gerçekten de güzeldi. Hani öyle Doom evreninin içerisindeydi ve orada biraz da orta çağ e, temalarını da kullanmışlar. Onu tabii ki bolca gitar ve bateriyle de birleştirmişler elbette. Kısaca atmosfer bizim hani bildiğimiz ve beklediğimiz gibi duruyor. Şimdi hani birkaç dakikalık oynanış fragmanından bu kadar yorum yapabiliyorum ama hani üzmeyecek gibi duruyor. Bunu söyleyebilirim. Oynanış kısmına geri döndüğümüzde şunu direkt olarak söylediler. Hani bir co-op veya multiplayer bir şey düşünmedik. Saf bir campaign modu, yani direkt tek kişilik bir mod olarak düşündük dediler. Bu hani çıkışına kadar bir şeyleri değiştirir mi bilmiyorum ama bu güzel bir haber. Özellikle son dönemde hani hikayeli oyunların tekrardan ilgi görmesi ve bir yükselişi ufaktan geçiyor olması güzel bir durum. Burada oynanış tarafında şöyle iki farklı detay var. Mesela bir ejderha tarzı bir şeye binebiliyoruz ve sanki bir jet uçağıymış gibi ateş edip düşmanlarla savaşabiliyoruz. Farklı bir mekanik olarak yine bunun içerisine koymuşlar. Bir de Titanfall'da bu bindiğimiz büyük mech robotlar olduğu gibi bunda da o tarz ama böyle daha çok şeytan robotu biniyormuşuz gibi devasa <laughs> robotlar var. Robot da denemez aslında. Devasa bir şeytan da diyebilirim. Ve yine onlara bindiğimizde devasa düşmanlara karşı savaşıyoruz. Ve bu da ister istemez tabii ki farklı bir oynanış mekaniği sunuyor. Yani ve benim gördüğüm kadarıyla bu kısımda eğlenceli. Oyun içerisine, içerisine güzel yedirdilerse, farklı bölümlerde geliyorsa, hah, tam da böyle bir yavaştan bu aksiyon kısmı biraz darlamaya başlamış, biraz şurada nefes alayım ya farklı bir şey deneyeyim gibi kısımlarda geliyorsa gerçekten de güzel olmuş diyebilirim. Ben gördüğüm şeyi çok beğendim. Oynanış olarak hani son kez şunu söyleyebilirim. Doom oyunları zaten hani aslında herkesin oynayabileceği yapımlar. O vahşeti eğer kabul edebiliyorsanız herkesin oynayabileceği yapımlar. Burada tabii ki zorluk. Mesela Souls oyunları evet zordur. Doom oyunları da eğer siz isterseniz zordur, istemezseniz kolaydır. Burada artık hani onlar da bunun farkında oldukları için özelleştirilebilir zorluk yapmışlar. Artık hani medium mu ne bileyim işte hard mı, very hard mı gibi bir seçenek yok.
Tabi bu seçenek yine var ama bu sefer daha detaylı bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Atıyorum düşmanların verdiği hasar az olsun ya da ne bileyim düşmanların verdiği hasar fazla olsun. Mermiyi daha fazla bulabileyim. İşte şu ya bu burada ufak detaylara müdahale ederek kendinize göre bir deneyim yakalayabiliyorsunuz. Doom oyunları şu konuda çok önemli oyunlar. Şimdi Doom tempolu ve o müziğe kendinizi kaptırıp patır kütür gittiğiniz bir yapım aslında. Hani sizin de o evrende olduğunuzu anlayıp gerçekten aldım, vurdum, öbürünü sıktım falan böyle Fast and Furious filminde gibi ilerlemeniz gerekiyor. Bu yüzden bu bir noktada eğer sizin için kırılıyorsa, çok zorlanıyorsanız bir bölümde Doom maalesef sıkmaya başlıyor sizi. Çünkü zorlanıyorsunuz. Burada hani herkese tavsiyem hep şey olmuştur önceki oyunlarda. Ya baktın zorlanıyorsun, kesinlikle o temponu kırma, zorluğu düşür, devam et. Bu özelleştirilebilir zorluk bunun daha rahat olmasını sağlayacak büyük ihtimalle ve orada kişiye özel bir deneyim de sunacağı için çok daha rahat bir şekilde tempoyu kaybetmeden istediğimiz hem böyle bir challenge yakalayan ama bir yandan da sizi de çok zorlamayan modda ilerleyebileceğiz gibi duruyor. Gerçekten de benim en beğendiğim özelliklerden biri bu oldu. Özelleştirilebilir zorluk. Hikaye anlamında çok bir şey söylemediler. Sadece şunu söylediler. iki bin on altıda çıkan Doom'un daha öncesinde geçiyor ve seriye giriş oyunu için mükemmel bir oyun olacak. Yani daha önce hiç Doom oynamamış insanlar da bu oyunla seriye başlayabilecek veya işte yıllardır oynuyorsunuz Doom serisini yalayıp yuttunuz. Yine bu oyuna girip güzel detaylar yakalayabileceksiniz. Yeni karakterler var, yeni düşmanlar var. Özellikle hani düşman tarafında o şeytanlar kısmında bir hayli yeniliğe gittiklerini söylediler ki videodan da bu belli oluyordu. Bunun dışında yeni karakterler var. Eskiden tanıdığımız karakterler de yine oyun içerisinde bulunuyor. Sonuç olarak toparlamak gerekirse bu yılın en çok beklediğim yapımlarından birisi benim büyük ihtimalle sizlerin de Doom'un yeni oyunu Doom The Dark Ages'tı. Ve açıkçası ben bu gördüğüm oynanış videosundan sonra daha da heyecanlandım. Çünkü gerçekten Doom'a bu konuda inanıyorum, güveniyorum. iki bin on altıdaki oyun muazzam bir oyundu. Eternal'da bana göre biraz seviye düştü ama birçok insana göre Doom Eternal iki bin on altıdan daha iyi bir oyundu. O yüzden aslında bir standartı var ve hep onun üzerine de çıkmaya çalışıyor. Yeni oyunda bu şekilde olacakmış gibi duruyor açıkçası. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ya ben şu an için listede atıyorum en çok beklediğim beş oyundan birisi şu anda ikiye üçe biraz daha ilerlettim diyebilirim gördüğüm şeylerden dolayı. Çünkü diğer oyunlara dair çok fazla bir şey görmedik ama Doom'da gördüğüm şey benim çok hoşuma gitti. Bu yıl en çok beklediğim hani birkaç oyundan birisi olduğunu söyleyebilirim. Peki sizler Doom'u bekliyor musunuz? Bu videoda görmüş olduğunuz oynanış videoları sizin hoşunuza gitti mi? Ne bekliyorsunuz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi daha detaylı bir oynanış videosu istiyorsanız sunumdan sonra büyük ihtimalle hani paylaşacaklardır. Oradan da izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı bizle paylaşmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım. on beş Mayıs'ta oyun çıkıyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.